Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir videoma, Lokman Arıkan'ın kanalına hoş geldiniz. Köy hayatının dibine kadar yaşamak istiyorsanız vallahi bizi izlemeye devam edin diyorum. Evet, bugün hava yine parçalı bulutlu arkadaşlar. Yağacak. Biraz da güneş de açıyor. Güzel bir hava var. Soğuk değil ama gece eksinin altına düşüyor. Onun için de bizler de bugün dedim köpeklerimizle biraz ilgilenelim dedim. Köpeklerimizin Zalım ve Lady'nin yuvaları yok. Onlar zavallılar dışarıda kalıyor yağmurda, yağışta. Onlara iyi kötü bir yuva yapalım dedik. Onun çalışmasını yapacağım inşallah. Beğenirsiniz. Beğenmeyi, yorum yapmayı da bu sırada unutmayın arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Videolarımı sonuna kadar izlerseniz memnun olurum. Çünkü saatimiz doldurmuyor. Saatimizi doldurup şöyle bir 4000 saat yapalım arkadaşlar. Hep beraber birlikte bir aile olaraktan diyorum ve köpeklerimize yuva yapımına başlıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi şöyle bir yer yapalım dedik. Bu zalımı olacak. Bu sırada bunları da nereden bulduğumu da soracak olursanız arkadaşlar, <coughs> Talat abimgil oradan odunlarını oradan aldım. Bir tane sağlam, çekiler kırık. Şunları da oradan aldım. Bunları da arkalarına ya da önlerine. Bir de 2-3 parça da şunlardan aldım. Sabitlemek amaçlı. Zaten Talat abim de söylemişti lazım olduğu zaman al diye. Sağ olsun, Allah razı olsun. Bu arada ona da bypass ameliyatı geçirdi. İnşallah iyi durumu. İnşallah sağ salim gelir döner aramızda, buralarda görürüz abimizi. Çok çok geçmiş olsun. Allah sağlık şifa nasip etsin. Şafi isminle, Allah'ın Şafi ismiyle inşallah şifalar versin ya Rabbim. Zor zor bir ameliyat ama ne yapacağız? İnsanoğlunun başına her şey geliyor arkadaşlar. İşte bu da bunlardan biri, iyi inşallah iyi zamanda, tez zamanda iyileşir. Talat abim sağ olsun bizlere de çok çok yardımları oldu. Oluyor da.
Allah bir de bin kere razı olsun diyoruz. Buradan da tekrar tekrar geçmiş olsun diyoruz. Ailesine, yavrularına Allah'ım bağışlasın. Allah'ım iyilik, sağlık versin diyoruz arkadaşlar ve yapıma geçiyoruz arkadaşlar. Bunu buraya böyle dayadım ki arkadaşlar, bunun arkasına da hemen şunları yerleştireceğim. Burayı kapatacağım. Üstünü naylonlayacağım. Köpeğimizi de büyük ihtimal ya şu ağaca ya da şu ağaca bağlayacağım ki zaten bunun da zinciri uzun, içine girip rahatlıkla şey yapabilir, barınabilir. Evet, Zalım burada. Zalım. Oğlum. Zalım. Gel. Evet, Zalım arkadaşlar biraz zayıf ama bu aralar topladı yine kendini. İyi. Vallahi bunu salmaya korkuyorum arkadaşlar. Çünkü hemen gidiyor. Dışarıda köpek görür görmez hemen şey yapmaya çalışıyor. Dur oğlum, dur oğlum. Aslan oğlum benim. Çöküyor hemen. Onun için ne buna zarar gelsin ne başka köpeklere zarar gelsin arkadaşlar, gelmesin. Ondan sonra sıra Lady'mize gelecek. Lady'mize bir yer yapacağız arkadaşlar. Ondan sonra arkasından çakalımıza gelecek. Çakalımız dalın dibinde arkadaşlar. O da orada. Onu da arkadaşlar şuraya bağlayayım diyorum. <clears throat> Orada çünkü içeriye girecek bir yer var. Oradan içeri girer. Oradan yararlanır diye düşünüyorum. Biraz ora olur ama ya, niye olmasın. Bir deneyeceğiz. Evet, Merkel'imiz de burada. O da iyi. Hayatından memnun arkadaşlar. Evet, evet canım. Evet. Lady. Lady kızım. Bunları bir şeyler yapacağız arkadaşlar. Şimdi devam edelim çalışmalarımıza. Bunlar da koyunlarımız da burada karınlarını doyurduk. <coughs> Bir tane koyunumuz var. Onun ayağı acıyor. O da tam karşıdaki. Şu arkadaşlar, onun sağ arka ayağı da bir problem var. Onu Ayşecik şimdi misafirliğe gitti. O Ayşecik geldikten sonra gelince inşallah onu da tedavisine bakacağız. Sen ne desen tırnak tarafında bir problemi var gibi görünüyor. Değil mi? He? Evet. Evet arkadaşlar, devam.
Burada zaten bir yuva yap dedim Lady'ye. Lady zaten üstüne çıka çıka mahvetti. Bunu da o şekilde yapayım ki dedim üstüne çıkılmasın dedim. Bakalım arkadaşlar. Devam inşallah bir sabitleyeyim. Arkasını kapatayım. Tekrar videoya döneceğiz. Arkadaşlar önce içini göstereyim ben size. Bakın burası bu şekilde oldu. Arkayı hem onunla yaptık hem de naylonla kapattık o tarafı. Bu tarafın da yarısını dur yavrum. Dur çakal. Dur oğlum. Tamam. Yarısını naylonla yaptık. Kapattık. Yarısı da bu zipli su geçirmez le yaptık. Burasını tamamen yaptık. Burası kuzey kısmı çünkü soğuk olur diye. Dur oğlum, dur oğlum. Bu şekilde de sabitledik. Bu şekilde de sabitledik. Yalnız işte bir problem var. Şurada çok ağaçlar var. Onun için buraya dolanıp içeri giremeyebilir. Mecburen şu aradan girmesi lazım. Normalde de çok da güzel oluyor. Bir deneyelim bakalım. Zalımı koymaya gel oğlum. Gel oğlum. Aferin sana oğlum. Gel. Ah, kafayı da vurduk ağaca. Gel. Gel oğlum. Gel. Hadi bir gir içeri bakayım. Şişt. Hadi bir bak bakayım beğeneceğim mi lan? Hadi bir gir içeri. İçeri bir gir içeri. Hadi içeri bir gir. Hadi. Girmiyor. Nasıl? Daha yeni girdi arkadaşlar. Bu aslan güzel oldu gibi geldi bana. Sağlamdı arkadaşlar. Hiç kımıldamıyor da. Vallahi taş gibi oldu. Şimdi bunu hallettik. Arkadan da göstereyim ben size bu tarafın arkasından. Burayı da şuralarda da toprakla dolduracağım şimdi. Aziz Allah Celle Celaluhu. Ondan sonra burayı da böyle yapacağız arkadaşlar. Bura böyle oldu. Artık yapacak bir şey yok. Bu tarafı kapattık yeter. Burası kuzey olduğu için buradan tipi gelir, rüzgar gelir. Hemen zalımın işini bitirdik arkadaşlar. Şu içeriği de biraz kuruladım mı zalım kendiliğinden girer. Oturur yatar içinde. İyi oldu bu. Şimdi gelelim Lady'ye yapacağız. Zalımı tekrar bu ağacı aldık. Ceviz ağacının altından bu ağacı aldık. Tamam mı oğlum? Yerin burası bak. Şşt. Yerin burası bak. Tamam mı? Aslanım benim. Aslanım benim. Evet. Şu ön tarafı neyi düzeltledim olur. Şimdi şuradan bir kürek getireyim. Burayı bir düzelteyim ben.
Gel. Gel oğlum. Ha bak yuvan görüyorsun değil mi? Bak yuvan ne güzel. Kuru bir şekilde olur burada. Tamam mı? Aferin sana oğlum aferin. İyi, bu sıralar düzene bindi arkadaşlar. Çakal. Zalım. Çünkü zayıftı. Bayağı zayıftı. Yine de zayıf ama yine de iyi oldu. Şuralar doldu en azından. Şu kısımları doldu yani hayvanın. İnşallah çıkacağız davara beraber değil mi? He? Beraber çıkacak mıyız davara? He? Hey, gel bir görsünler adamlar arkadaşlar seni ya. Gel. Aferin sana. Bak. Evet biraz zayıf bu sıraları iyi bakın iyi de. Bağlı dura dura galiba arkadaşlar biraz da ondan oldu. Neyse bu sıralar buna bakacağız. Düzene binecek bu inşallah. Düzene binmeye başladı. Zalım. Evet arkadaşlar. Lady'ye de buraya uygun gördük. Buraya yapacağım yerini. Şu kısma. Ön tarafı üst tarafa bakacak. Evet. Sıra Lady'ninkinde arkadaşlar. Evet, tavuklarımız da yeşillikte yayılıyor arkadaşlar. Evet, gezinmeyen, hayvanın gezmediği yerlerde böyle her taraf yeşiliyor. Bu arada bu ağacımızı da budadık. Koyunlar kurutmuştu dallarını. Kemirdiler. Sadece bu yüzü kaldı. Şunu da biraz kemirmişler. İnşallah bakalım bundan sonra salmamayı düşünüyoruz koyunlarımızı. Saldığımız anda her tarafı kurutuyorlar vallahi.
Evet. Hava da bulanıyor, sisleniyor. Yine yağacak galiba arkadaşlar. En iyisi bir an önce bu işi halletmek. Bugün de kuzu yemini söylemiştim. İlk Çukurören'deki tarım krediden. Bakalım onlar da bekliyoruz. Onlar da gelecek. 2 ton bir yem alacağız. Kuzularımıza, artık kuzularımıza yeme başlayacağız arkadaşlar. Güvercinlerimiz de ileride yayılıyor. Şuradan şöyle çekersem. Değil mi Lady? Evet arkadaşlar. Burada Lady'nin yuvası. Naylondan gelebildik. Başka üstünü gelecek bir şey kalma olmadı. Bu tarafı, yan tarafı doldurduk. Bu tarafı da taşlarla doldurduk. Burada da taş, zaten orası kapalı da önemli olan yaş gelmesin diye. Burası da Lady'nin oldu. Eğer Lady tabii ki parçalamazsa. Evet. Lady'yi alıp gelelim buraya. Şu küreğimizi de alalım. Evet, sanki oldu gibi. En azından yağmurda yaşta kurtarır. İnşallah bakalım, bakalım, bağlayalım bir arkadaşlar. Nasıl olacak? Şuradan şöyle. Bayağı güzel oldu gibi canım. Ya. Zalımık gibi olmadı ama zalımık tam sağlam oldu. Lady sen oraya taşıyacağız şimdi. Evet.
Salam. Zalım. Bayağı iyi oldu arkadaşlar. Şöyle de duralım. Evet. Değil mi Zalım? Zalım. Gel oğlum. Gel oğlum. Zalım. Gel bak yuvana bak. Zalım. Yuvana baktın mı? He. İşte şu dalları kesmeye kıyamıyorum yoksa. Aslında şu dal kurudu. Şu dal kuru da. Şu dal yeşil. Oğlum. Zalım. Dur bakayım orada. Aferin sana oğlum. Oğluma benim oğlum. Zalım. Dur. Şöyle eşek. Evet bir gir içine de bak bile. Gir içine bir. Aferin sana. Olmuş mu? Beğendin mi? He? Beğendin mi? Zalım. İyi, zalım da oldu. Evet şimdi Lady'yi alıp götürelim oraya. Bakalım. Evet Lady, hadi taşınalım. Evet. Lady de girdi rahatça. Oraya girdi arkadaşlar. Baktık. İyi güzel. Evet. İşte bakacağız, bir çakal kaldı. Oğlum çakal. Evet, bir çakal kaldı arkadaşlar. Bunlar iyi kötü burada soğuktan korunurlar. En azından atları yağmur, yaş olmaz. Niye çakalı da alıp gelelim. Şuraya bağlasak. Buraya bağlasak olmaz mı Ayşecik?
Hayır, bura olmaz, istemiyorum. Ben burada <laughs> kermelerin içinde çakalı istemiyorum. Ona da ayrı bir yer yap. Olmaz mı? Selamünaleyküm arkadaşlar.
O zaman
Kerme yakıyoruz biz. Koyun kermesi. Bunlar da tutuşturmaya iyi oluyor.
O zaman şuraya iki tane ağaç takacaksın.
Eski çuvallarla. Aynen öyle.
Ya da şu köşeye yapacaksın. Bu sefer de oradan onun üstünden gelmez mi ya yaş? Onun üstünden gelir.
Bilmiyorum, ben burada bu istemiyorum onu.
İkna edemez miyiz seni?
Yok. No. Arkadaşlar yorumlara yazın, istemiyoruz. Ayrı yeri olsun.
Neyse yarın bir günde ona bakalım bir. Yer ayarlayalım. Ama iyi oldu. Zalımınki, çakalınki, Lady'ninki.
Öbürleri güzel olmuş işte.
Güzel oldu da malzeme yok Allah Allah. Talat abimin iki tane şeyini aldım.
Abim dedi zaten Allah diye.
Ya dedi dedi de işte ondan aldım diyorum yani. Malzeme yok elimde, malzeme yok. Malzeme olsa
Rabbim ona iyilik sağlık versin. Açık bypass ameliyatı oldu.
onu şey yapacağız artık.
Şu anda iyi inşallah.
İyi içine ne giriyor da soğuktan kurtarır o ya artık.
Kurtarır.
Zalımkı güzel oldu da. Neyse orada malzemelerini arttıkça getirip buraya üstüne kıvıracağız. Bir iki tane, iki yine 3-4 tane getirmek lazım.
Şu eski halıyı gene üstüne at.
Şu malzemeden.
Zalımın şu eski halısı var ya.
He.
Onu gene onun üstüne at. Laylon kalkmasın.
İşte o da bu sefer de Lady bu. Parçalamaya kalkar.
Yapar. Köpek. Ne yiyor şimdi?
O kemik buldu, kemik yiyor. Neyse olmazsa onu da öyle yapayım. Bakayım getireyim onun üstüne atayım, hem sıcak da tutmuş olur. Değil mi?
Hı hı.
Sen oradan bana verebilir misin?
Tutturmadın onu matkapla.
Vidalı.
Evet.
Telefon tuttu da vidalar lazım olunca aldıydım. Oradan bana bir kesere getirir misin?
Helal olsun Herkül'e bak.
Vidalar alır. Oradan çekil de açayım o tarafı.
Herkül, benim kızı korkuttun ya. Tavuğu korkuttun. Ak kız tintet. Buralarda geziyorlar. Buralar onların. Baksana ne güzel de yayılırlar. Ne götürüyorsun sen ağzından? Ne taktın ağzına sen? Vallahi bir şey takıldı onun ağzına. Kurtuldu herhalde. Kurtuldu. Evet, tam da öyle. Burada da kaç tane köpek var.
Güzel oldu. Evet.
Oldu. Oldu Lokman Bey.
Heh.
Oldu.
Oldu oldu. Bizim yemciler gelmedi.
Bugün gelecekti değil mi?
He.
Evi biliyorlar.
Çivi kutusunu verir misin canım benim? Hadi çekerim. Bak ufaklılar da sana geliyor.
Kolum tutmuyor Lokman Bey, yardım et.
Tamam hemen aldım, ver. Ver.
Ama siz bana mı geldiniz? Siz bana mı geldiniz? Oy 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 oy. Çirkin Merkel git. Yavrularını seviyoruz. Git Merkel.
Çok fenasın sen, çok fenasın. Aman. <laughs> Lokman Bey bunlar ne? Şu Toraman. He? Bunun adı Toraman.
He, onun adı Toraman koyduk onu. Ötekini de sahiplendireceğiz. Onun sahibi var.
Bu da gidici.
O da gidecek. Toraman'la baş başa kalacağız. Kulaklarını keseceğiz bunun. Değil mi?
Çok fenalar arkadaşlar bunlar. Oyuncu, şu beyaz oyuncu.
Tam oyuncu bu. Tam. Yavşağın biri.
Çelme takıyor.
Tam yavşağın biri o. Evet.
Karşına geçeceğim. Sen oyna onlarla.
Gel.
<laughs> Bana geldi bu. Anaları da geldi.
Sen.
O ekmek almaya çıkacak o.
Hayır.
<laughs> Fırsattan istifade.
Bu sabahtan beri kaç tane yedin? Sabahtan beri kaç tane yedin? Hayır. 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 Yürü. Hayır. Sakın. Hayır. Çıkma oraya.
<laughs> Onlar da fırsattan istifade niye sarıldılar? Anne artık emzirmek istemiyor bunları.
Sabahtan beri iki tane mi neydi ya? Açtıkça giriyor, yiyor. Açtıkça girip yiyor.
Emiyorlar.
Evet. Evet arkadaşlar. Vallahi kaç dakika oldu bilmem. Artık da bugünün de sonuna geldik. Şimdiki 2 dakika şöyle bir nefes alacağız. Ondan sonra koyunlarımıza yemlerini hazırlayacağız. Onları besleyeceğiz. Ondan sonra içeri girecek. İçeriden kuzularımızı bırakacağız artık. Sabaha kadar emsinler annelerini. Onlara da bugün yem gelecekti. Aslında bugün yem dökecektim. İlk siftahını yapayım dedim ama olmadı. Büyük ihtimal yarın gelir yem. Onun için yarını bekleyeceğiz yem için. Başka yolu yok. Bugün göndeririz dedilerdi. Göndermediler. Sonuçta bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Allah'ım cümle ümmeti Muhammed'i içinde hepimiz de beraber Allah'ım iyilik sağlık versin arkadaşlar.
Allah'a emanet olun. Sağlık ve sağlıcakla kalın arkadaşlar. Hoşça kalın.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Hadi bir hoşça kal de sen de.
Beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın.
Hadi sen de hoşça kal de.
Birbirimizin yorumunu da beğenelim.
Gel gel gel. Ha, ne oldu?
Arkadaşlar, desteklerinize ihtiyaç var.
Ne oldu ya? Ne oldu? Hadi sen de hoşça kal de.
Videolarımızı sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyoruz.
Hadi. Hoşça kal de. Hadi bay bay de. Bay bay.
Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.
Bay bay.
Bizde kalın.
Bay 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 bay. Yerim sana. Yarın yarın yarın. Yerim sana. He, elleriyle de nasıl tutuyor ha. Ayşe. Elleri de elimi nasıl tutuyor. Allah'ın sen sıkı sıkı da atmış. Şuna bak. Ne oldu? Merkel. Merkel.
Merkel kaçamak yaptı gene.
İn aşağıya. İn aşağıya. Merkel.
Ekmek alacak o.
İn aşağıya. İn aşağıya. İn aşağıya.
Oradan da geçemiyor.
İn aşağıya. Bak şapkamın üstüne de bastım senin yüzünden. Merkel bırak. İn aşağıya. İn. Terbiyesiz herif.